Arkadaşlar bum dedik, oyun ekranımız geldi. Şimdi yanımda kim var?
Bir önceki videodan ben varım. İlteriş silmiş.
Çok pis bir videoydu arkadaşlar.
Oğlum öyle oynayamıyorum ben. Ben öyle oynayamıyorum.
Arkadaşlar başlayacağız şimdi.
Dur.
Gel.
Lan dur. Dur ben mavi miyim?
Tamam gel.
Heh. Yarış yapacağız.
Bir türlü sana.
Oyunda ses yok neden? İlteriş. Neyse dur dur sonra açarsın.
Hemen açalım.
Ha sonra açarsın.
Dur açamadım ya. Arkadaşlar sesi açtım biraz.
Oğlum ya tamam.
Geri. Tamam beraber. Gelmedi. Ya.
<laughs> 3'te bitiyor he.
Biliyorum. Ne oldu lan?
Çok fazla basınca enerjisi tükeniyor.
He.
3-1.
Arkadaşlar devam ediyoruz oyun.
Benim Eymen kazanır diyorsanız like atın.
İlteriş kazanır diyorsanız abone olun.
Yalnız 3 kere oynayalım. 3 eli de kazanan
Oha. Ya son anda ya.
<laughs>
Çok çekişmeli gitti.
Aynen öyle arkadaşlar.
Babam geldi.
Aha. Kuş gel. Hop ya.
Ya bu böyleydi lan.
<laughs>
Dur ya. Yeni tane
Hop. <laughs>
Lan nasıl atıyor?
Vallahi kendini öğreneceğim.
Gelsene kuş lan. Korktun mu?
Hop. <laughs> Yalnız sende bir tane var.
Sende kaç tane var?
Bende bir tane kaldı. Seninki bu son.
Ya.
Ya.
Yendi.
Tamam final round sende yok.
Final round.
Hı?
Atarsan yeniyor musun?
Ya şuradayken atacaktım.
Yine.
Neyse.
Ah.
Öyle.
Arkadaşlar şimdi ben kazanacağım. Göreceksiniz.
Ben kazanacağım. 3 el oynuyoruz.
Aha benim en sevdiğim round geldi.
Ay sende.
Hadi lan. Top nerede?
Oho oğlum ya.
Oo.
Yakın başlatmış. Haksızlık var. Beni de yakın başlatın.
Lan olmuyor ki valla.
Kasıyor telefon.
Ya.
Ya.
Hadi gir. Uf, uf, uf.
Ulan. <laughs>
Lan. Dipte kaldı.
Lan dur.
Tam çok güzel. Dur.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Oo.
Oo. Gene sende İlter işte.
Girdi.
Gene buradan atacak, daha sonra şuradan atacak ya da şuradan atar. Al işte. Şimdi de bunu buradan sokacak, bana bir hak kaldı. Ne anladım ben?
<laughs> Hayır, gel. Üf. Üf.
Oğlum.
Sıra sende. At, at, at. Tam çok güzel girmedi. Girdi ya.
<laughs> Aa, hayır.
Atayım mı? Sen yerine. <laughs> O tam girdi lan.
Oo. Ya hayır yapma.
Yok oğlum, şey temizliyorum. Hadi girmesin. Girdi. Son şansım.
Bir hakkı, yalnız bir hakkım var.
Ay.
Bir hakkı var arkadaşlar.
Hadi. Hadi. La. Bu ne?
Bazen hak vermiyor.
P P P.
Keşke oyunda Türkçe mod da olsa.
P. La.
Benim tabletimde de var. Annemle oynuyorum.
1'e 11'e 1. <laughs>
16. round. Aa, kurbağa en sevdiğim.
Aa, en sevdiğim.
En sevdiğim benim. 100 puan tutturmalısın.
Ha, hu 75.
Hop ya. %100 yaptın değil mi? Kesin %100 yaptı. Hop 50.
50. Hadi gel benimki. Benim sıram geldi.
Ya yine aynı geldi. Sadece biraz yakın o kadar.
50. 125 oldu. Bir tane sen beni geçiyorsun yüzde.
Oo, 150.
Oo. Ben de 125. Ne?
Hey. Oğlum 150 125'ten fazla.
Oğlum mu? Zaten oğlum da.
Oğlum.
Ha, final round. Ne anladım ben bundan?
Oo. Yani bunda sen kazansan bile olur.
Hayır.
Oğlum dikkat et, bomba çıkabiliyor. Bombalar -4 -3 falan gösteriyor.
Şu an hiç bomba çıkmıyor.
Oo. Bomba çıktı. Sen patlayacaksın.
Oh.
Ay! Sen mavisin ha.
Hı.
Üf, üf, almadın şunu he.
Ben alacaktım. Oğlum kaç tane bomba var?
Hayır.
Hayır.
Ya.
Kaç puan aldım ben?
Ben de 33.
34. Ben 34. Oo.
Bir daha oynayacağız. Ben seçeceğim lan oyunları.
Oğlum. Oğlum 3 kere. 3 kere yapacağız ya.
Oyunları ben seçeceğim.
Ya hayır ya.
En güzel oynadığım oyunları seçeceğim.
Hayır. Ya hayır. Öyle bir şey yok.
Tamam bir şey olmaz.
Ya bir daha gelmem. Rastgele yapacaksın.
Dur. Rastgele yapmayacağım.
Hayır, rastgele.
Tam bir şey olmaz oğlum ya.
Rastgele.
Şunu bir de senin en sevdiğini seçtim, olur mu?
İyi. İyi tamam ben. Tamam. Ya dur. Dur ben seçeceğim.
Dur bu değil.
Ya ben de seçeceğim.
Tamam seç.
Bu. Ya dur.
Bir de bu.
Ya.
Bir şey olmaz, bir de o.
Ya bir kere seçtim ya.
Gel. Gel.
Ya. Dur.
Lan.
Lan dur. Ben maviyim.
Hayır ya.
Heh.
Hadi hadi.
Oğlum iki tane top var. He.
Çok güzel. Ya.
Ulan kendi kaleme attım ya.
Winner. Kim oldu winner lan?
Ben.
Yo ben 2 puan almışım. Sen de 3 almışsın.
Kurbağa.
Kurbağa ettin. Sen başlıyorsun. O 50.
50. 100 puan tutturdum mu 150.
Yok.
Oo.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben de. O daha yakın tamam da bunu.
25.
Oğlum sen 100 oldun, kazandın ki sen.
Ya.
Suya düştü.
Yeah.
75 oldum, ne anladım ben?
<laughs> Yeah.
Neyse ben kazanacağım.
4-3.
Yalnız şu an 1-0 ben yeniyorum. 3 el yapıyoruz. 3 elde video bitiyor.
Hadi ya. Sen de geldin. Sana en iyiler geldi.
Dur şunu.
Oo, bana çok güzel gelmiş. Bana bayağı güzel gelmiş abi. Bana bayağı güzel gelmiş.
Bence de ben bunu şuradan sokardım.
Abi bana.
Çok iyi sokarım.
<laughs> Ha ha ha.
Ne yapıyorsun oğlum? O ne biçim gülüş?
<laughs> Hayır ya.
Oh sağ ol. Şuradan sokarım ben.
Şuradan sokacaksın. Sokma.
Ya.
<laughs>
Güzelim. Az daha gidiyordu.
Git. Çok güzel.
Oğlum bu oyun bilgisayarda nasıl oynanılır acaba? Bilgisayarda çok zor olur.
Bir kez gelsin. Belki yüklemem ya. Belki yansıtırım.
Hayır be oğlum, bilgisayarda çok zor olur.
Hayır, hayır. Uf. Üf. Ya. Abi ya en kolay yer bana geldi şimdi. Hadi atama, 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 atama.
Ne?
Atama, atama, atama. Tamam atamadı. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Şöyle sokalım.
Hayır.
Delirdim mi? Hayır, hayır, hayır.
Ne?
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Ya oğlum ya.
Çok güzel. Ben atacağım. Ben atacağım.
Acaba bizi burada İbo izliyor mu?
<laughs>
İbo da bizim arkadaşımız, böyle her zaman mahalleye çıkıyoruz, oynuyoruz.
Hadi lan. Üf ya. Benim şuraya tuttursana ya. Hop. Çok güzel. Hayır. <laughs>
Ne oğlum, sabaha kadar bunu oynayacağız biz.
Ben alırım, merak etme.
Ya ben bunu tablette daha iyi oynuyordum. Telefonda küçük geldi, artık tablete alıştım. Böyle.
Hadi.
Ben de.
Aha aldı ya. Aldı.
Ya oğlum nasıl sokamadım? Direkt şunu şöyle şuradan yapsaydım. Aa, bunu burada sokardım da neyse.
Geldik gördük tanıdık.
Ya.
Duymadım. Ya.
Ulan keşke beyaz top girse de foul olsa. Beyaz top girmiyor ama.
Oo, oo.
Ya. Ulan.
Oyun. Buna 6 tane top ver. Bende 3 tane olsun. Ya da bende bir tane top olsun.
Çok güzel, çok güzel ya. Çok güzel yere denk geldi ya.
Dur.
Vurma. Vurma abi. Çok güzel. Hayır ya. Çok güzel.
Yes. Oh be, soktum bir kere sonunda. Şunu şöyle mi yapsam?
Ben de iki kere soktum sonunda. Ya.
Daha sonra bunu şöyle şuradan yok. Şöyle şuradan sokarım.
Soktu ya. Soktu ya. Soktu abi ya. Sokmadı, sokmadı,
<laughs> Öf ya.
Çok güzel yer verdin bana. Teşekkür ederim.
Aa, hayır.
<laughs> Evet.
Oğlum elimle kapatsam da o gerçek oyunda değil. Aa!
Çember.
Aa!
Oo. Baba bir Eymen.
Ya öf ya.
Adamsın Eymen. Adamsın.
Adam sensin. Kolay gelsin. Çok konuşma, dayağı yersin.
Yendik, şişirdik, donlattık, şişirdik.
Oğlum ya az önce ne güzel oynuyordum. Neyse bitti sonunda. 2 saat oyna oyna bitmedi.
<laughs> Aha, tabak oyunu.
Aa.
Bana gel, tamam.
Aa, doğru.
Ya.
Oğlum tabak oyun bu.
Tabak oyunu işte. Tabakları çeviriyorsun ya. Oo.
Aa, ya.
Bura değil miydi? Bura değil miydi?
Evet.
Bura.
Ama ilk başta buna basmıştı. Onu kabul etmesi lazım. Ya.
Ha, <laughs> adamsın.
Ne? Ya. Ya.
<laughs>
Oha oğlum şimdiden 3 oldun.
Yok ya.
Hmm.
Hadi. Ya.
Hmm.
Tamam. Şurada mıydı? Ya.
Ya.
Çok güzel şuraya yapsam.
Hmm.
Yok ya.
Hmm.
Bura mıydı? Bura mıydı?
Aa.
Ya ya.
Aa, dur.
<laughs> Yapma. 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 Tam çok güzel.
Aa.
Yok ya.
Hmm.
Abi. Çok güzel.
Ya.
Çok güzel.
Önce orayla oraya yapsaydım.
Ya.
Ya oha ya.
6-6. 6-6.
Ha, ikimiz de winner olduk.
Oğlum keşke 5 olsaydın ya.
8.
Ben de 5'im.
Hı hı.
Aa.
Aa.
Lan. Dur ben maviyim.
Hayır ya.
Ya benimki durmadan gidiyor.
Ya. 2. Tamam.
Aa.
Çok riskli round.
Oha oğlum dur.
Bu ne lan?
Ha şey. Oha oğlum. Bunları atınca ne oluyor? Bir denesene. Aa.
Ne oluyor lan? Hey! Delik var orada.
Hmm.
En uzağa atan kazanır.
Hayır oğlum, deliğe sokan kazanır.
Aha.
Çok iyi sokarım.
<laughs>
At hadi. Oo.
Çok güzel.
Şöyle şöyle aradan sokabilir miyim?
Tamam.
Ya ok. Ya buradan soktu bu. Bir tane atış hakkım var. Şöyle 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 sekse gider belki. Aa.
Ha, çok güzel yere geldi ama.
Ya o mavi oku bekleseydim.
<laughs> Gangnam Style. Gangnam Style. Oh.
Bir şey diyeceğim. Şöyle geriye yapınca daha hızlı gidiyor.
Hayır ya.
Geriye yapınca daha hızlı gidiyor. Dur şöyle dümdüz şuradan gideyim.
Vuracak. Tamam.
Hadi.
Ho. Tamam.
Yalnız sen soktun mu? Bana inşallah bir atış hakkı verir. Bir taneyle sokarım zaten.
Yes.
Hadi ver bir tane. Heh.
Ya. Çok güzel.
Oğlum bundan sonra son round. Son roundda ne vardı unuttum.
2.
10 9. Oo, bunu kazanmam lazım.
Final. Benim kazanmam. Aha, en sevdiğim.
Sevmiyorum bunu ya. Ya oğlum ben basıyorum.
<laughs>
Basıyor mu?
Sen tuş mu takılı geldi lan?
Aa, tuş takılı kaldı bende.
Dur.
Beyler oyuna baştan başlıyoruz.
Dur. Ben yendim sayalım. Ben yendim bu roundu 1-1.
Tamam 1-1. Tamam ben kırmızıyım. Oğlum kırmızı ben olacağım.
Tamam.
Hı.
One go.
Oğlum direkt bana niye geliyor?
<laughs>
Şuna gitsene, yok mu burada?
2.
Keşke mavi olsaydım ya. Mavi en sevdiğim renk.
<laughs> Hadi bakalım. Bu ne lan?
Dur en küçüğü.
Bu ne lan?
Gol. Bu gol.
Ay. Lan.
Orada soru işareti var, ona git.
Niye?
İşte oğlum ona sürprizler veriyor.
Lan.
Mesela roket veriyor. Roket verince
Hayır. Ya. Roket verdi.
Aa, seni öldürdüm.
Hayır ya. <laughs> Çok güzel. Hayır. Hayır.
Ya oğlum zıplama.
Çok güzel. Ya yine mi roket? Evet.
Benimki küçük olduğu için hızlı.
Hı. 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 Kaç.
Ha, kendi kalene gidiyor. Yalnız seninki büyük olduğu için bayağı iyi vuruyor ama benimki küçük olduğu için hızlı gidiyor.
Avantajlı ikisi de.
Roket yok. İyi, seninki hızlandı da. Bayağı yavaş gene seninki. Oo. Lan. Oğlum az daha gol oluyordu.
Direkt.
Kendi kalemi korumam lazım. Oğlum soru işareti niye gittin?
Ha. Ya şişlik dolmaya.
Aa. Oğlum maviye döndü.
Lan.
Benim, benim, benim.
Hayır ya.
Hayır, hayır, hayır.
Oynamam. Oynamam, oynamam.
İyi tamam, dur dur dur.
Lan ne oldu, benim tuş takılı kaldı, dur.
Mavi hep takılı kalıyor nedense. Veya başka oyun mu oynasak?
Yeşil yapalım.
Başka oyun mu oynasak? Oğlum yeşil yapmak için 3 kişi olmak lazım. Oğlum ben kırmızıyım.
Atalım golü.
Harbi oğlum ya. Belki dur. Senin kalene gol atmam lazım da. Ha. Gol.
Benim tuş niye takılı kalıyor?
Gol.
Benim tuş niye takılı kalıyor? Kırmızı olacağım ben.
Hayır abi.
Kim hangisi olacak şimdi?
Vallahi senin tuş takılı kalmasaydı. Bana ne, bana ne, dur.
Ana menüye git.
Dur. Hayır ana ben dur.
Ya hayır ama ya.
Ben hiçbir şey yap. Dur. Dur dur, ben çıktım. Ya dur.
Çıkacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Oğlum.
Görüşürüz. Berabere bitti.
Ama korkaksın ya.
Çok.